Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin al ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Yüce Rabbimiz cümlemizi, cümle ümmet Muhammed'i Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin al ve ashabının yolundan da bu dünyada ahiret yurdunda ayırmasın inşallah. Kıymetli kardeşlerim, Kadı Burhânedîn Kur'an kursumuzda gerçekleştirdiğimiz bir cuma sohbetimizde daha birlikteyiz. Rabbimiz birlikteliğimizi hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Değerli dostlar, İsra ve Miraç gecemizin yaklaştığı bu günlerde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir beşer olarak sadece Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a lütfedilmiş olan bu büyük nimetleri içerisinde barındıran İsra ve Miraç gecemizle alakalı bir sohbetimizle birlikte olmayı ümit ediyoruz. Rabbimiz hakkı hak olarak ifade edebilmeyi, batılı batıl olarak ifade edebilmeyi ve bu hakikatlerle hayatımıza yön verebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Yüce Rabbimiz İsra suremizin birinci ayeti kerimesinde kulunu bir gece Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götüren Rabbinin şanı ne kadar yücedir buyurmaktadır. Yine ayeti kerimenin devamında Yüce Rabbimiz kuluna birçok hakikati göstermek, çeşitli lütuflarda bulunmak için İsra ve Miraç hadisesinin gerçekleştirildiğine gerçekleştirildiğini ifade buyurmaktadır. İsra malum olduğu üzere gece yürüyüşü manasına gelmekte. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mescid-i Haram'da istirahat ettiği bir anda Cebrail Aleyhisselam'ın onu oradan Burak isimli bir binite bindirerek e, Mescid-i Aksa'ya kadar onunla beraber yolculuk yapması hadisesine İsra denilmektedir. E, Mescid-i Aksa'da, Kudüs'te yaşanan çeşitli hadiseler, olaylardan sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir kısmını Cebrail Aleyhisselam ile beraber, bir kısmını da Yüce Rabbimizle baş başa tecrübe ettiği, göklere yükselmiş olduğu, Yüce Rabbimizle mülaki olduğu sürece de Miraç hadisesi denilmektedir. İsra ve Miraç hadisesi her şeyden önce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en yakınları mesabesinde olan Hazreti Hatice annemiz, amcası Ebu Talib'in yakın aralıklarla vefat etmeleri ve yaşanan bazı sıkıntılı haller dolayısıyla hüzün yılı olarak tarif edilen bir dönemde, bir süreçte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı teselli etmek ve daha önce hiçbir kula nasip olmayan türlü nimetlerle Efendimiz Aleyhisselam'ı taltif etmek üzere gerçekleşmiş Rabbimizin bir lütfu, bir keremidir değerli dostlar. Biz öncelikle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hüznünü sevince çeviren Yüce Rabbimize Ya Rabbi bütün insanlar bana sırtını dönmüş olsa sen bana darılma diyerek Yüce Rabbimize teslimiyetini ve gönül huzurunu, mutluluğunu ifade buyurduğu bu süreçten şunu anlıyoruz ki e, hüznümüzü, derdimizi Yüce Rabbimizle çözebilmek, Rabbimizin lütuflarına gönül pencerelerimizi açabilmek hayat düsturu olarak e, bizim için geçerli olması gereken bir kural, bir süreç olmalı. Nasıl Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İsra ve Miraç ile teselli edilmişse biz de teselliyi, huzuru, mutluluğu, gönül doygunluğumuzu Yüce Rabbimizin rızasında, onun lütuf ve kereminde aramalıyız değerli dostlar. Evet, İsra ve Miraç hadisesinin meşhur yönüyle ifade etmemiz gerekirse bize üç tane hediyesi vardır. Ümmet-i Muhammed Aleyhisselam'a bakan üç büyük hediyesi vardır. Bunlardan bir tanesi bugünkü kılmış olduğumuz şekliyle beş vakit namazın bizlere farz kılınması. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Es-salatu mi'racul mü'min, namaz müminin miracıdır hadis-i şeriflerine binaen her kılmış olduğumuz namazımızı Yüce Rabbimizin bizi gördüğü, biz uyusak da Rabbimizin uyumadığı, e, sahip olduğumuz her türlü bilginin, her türlü tecrübenin açığa vurulsa da vurulmasa da Yüce Rabbimiz tarafından bilindiği hakikatini bilerek ve hasaten namazdaki huzurumuzun, namazdaki huşu ve hudu duygularımızın Yüce Rabbimizin huzurunda onun razı olacağı en önemli ibadeti yaptığımızı bilerek namazlarımızı kılmamız bakımından namaz, e, hayata namazla bakıp hayata namazla anlam katma çaba ve gayreti içerisinde bir ömür sürmemiz bakımından İsra ve Miraç hadisesi her akşam, her gece, efendim her gündüz Yüce Rabbimize bizi yaklaştıran kılmış olduğumuz namazlarla hayatı şekillendirmemiz bakımından son derece önemli, üzerinde yoğun tefekkür süreçleri gerektiren bir zaman dilimi olarak karşımıza çıkıyor değerli dostlar. Evet, İsra ve Miraç gecemizin ikinci hediyesi yatsı namazlarından sonra okumayı alışkanlık haline getirdiğimiz Amener Resul olarak bildiğimiz Bakara suremizin son iki ayeti kerimesidir. Yüce Rabbimizden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın herhangi bir vasıta olmaksızın, hatta Cebrail Aleyhisselam dahi arada olmaksızın bizzat Yüce Rabbimizden almış olduğu, getirmiş olduğu bu iki ayeti kerimeyi biz her yatsı namazından sonra okuyarak dinleyerek namazlarımızın miracımız olduğunu hatırlarız. Bununla birlikte Miraç gecemizin, İsra gecemizin bize bu ayet-i kerimelerle vermiş olduğu müjdeleri tekrar hatırlamış ve sanki her anımız, her gecemiz İsra ve Miraç gecesiymiş gibi hayatımızı dikkatli ve titiz bir şekilde yaşamaya Rabbimize söz verir. Bu İsra ve Miraç kazanımımızı her gece tazelemeye gayret gösteririz. Amener Resulü diye bildiğimiz bu ayet-i kerimelerde Yüce Rabbimiz bize kendisine nasıl dua etmemiz gerektiğini öğretmiş. Ya Rabbi, bizden öncekilere yüklemiş olduğun gibi ağır yükleri bizlere yükleme. Bizlere merhamet eyle. Bizlere, bizleri bağışla. Efendim e, kafirler topluluğuna karşı bize yardım eyle şeklinde dolu dolu dualarla, ibadetin özü olan dua ile yüce zatına yönelmemizi bizden istemiştir. İsra ve Miraç gecemizin üçüncü hediyesi ise değerli dostlar, Yüce Rabbimize ortak koşmayan, nefsine uymuş, şeytana uymuş, dünya hesapları yüzünden çeşitli günahlara batmış olsa da tövbe istiğfar ile o günahları terk ederek Rabbine yönelenlerin eninde sonunda affedileceğine dair büyük bir müjde ile Efendimiz Aleyhisselam'ın bize gelmiş olmasıdır. Evet, beşer olarak, insan olarak zaman zaman günahlara, hatalara daldığımız zamanlar oluyor. Rabbimizden bağışlanma dileyerek, af dileyerek, istiğfarlar, tövbeler ile özellikle seher vakitlerinde yapacağımız, gerçekleştireceğimiz tevbe adımları ile Yüce Rabbimizin af kapısında beklemeyi e, bu gece vesilesiyle tekrar hatırlamalıyız. Efendim ben şu kadar günah işledim, büyük günahlara daldım, artık Rabbim benim tövbemi kabul etmez gibi e, Rabbimizin e, emrine, ayeti kerimesine ters bir efendim e, kabul asla bir mümine, Müslümana yakışmaz. Bunun bilincinde olmamız lazım. Çünkü Rabbimiz la teqnatu min rahmetillah, Allahu Teala'nın rahmetinden ümit kesmeyin buyurmaktadır. Ve Rabbim, Rabbimiz rahmetim her şeyi kuşatmıştır buyuruyorlar. Yine rahmetim gazabımı geçmiştir buyuruyorlar. Rabbimizin rahmetine yapmış olduğu vurguları düşünerek hatalarımızdan, günahlarımızdan, isyanlardan samimi bir tövbe ile, nasuh tövbesiyle tövbe edip Yüce Rabbimize bu güzel hal üzere kavuşabilmenin gayreti içerisinde olmalıyız. Evet değerli dostlar, namaz ile hayatı anlamlı kılmak, efendim imanımızın kemale ermesi için bitmek tükenmek bilmeyen bir çaba ve gayretin içerisinde olmak ve Rabbimizden bağışlanmış bir kul olabilmemiz için tövbe ve istiğfarlar ile Rabbimize yönelmek bu gecenin bize en büyük kazanımları olmalı. İsra ve Miraç gecemizi değerli dostlar, Okuyacağımız Kur'an-ı Kerimler ile, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a getireceğimiz salatu selamlar ile, yine eğer kaza namazlarımız varsa kılacağımız kaza namazlarımız ile, büyüklerimizin, kardeşlerimizin bu mübarek geceden e, istifade edebilmeleri için kandillerini tebrik ederek, çeşitli hatırlatmalarla onlarla hemhal olarak ve netice itibariyle bu gecenin ruhuna, şanına uygun efendim sadaka vererek, insanlara efendim güler yüz gösterip, güler yüzün de bir sadaka olduğunu, tebessümün de bir sadaka olduğunu bilip hayatımızı bu ve buna benzer güzelliklerle tezyin edebilmenin gayreti, çabası içerisinde olmamız gerekir değerli dostlar. Yine mübarek üç aylar içerisinde Regaib e, kandilimizden sonra gelen Miraç kandilimizin yaklaşmakta olan Ramazan-ı Şerif'in önemli habercilerinden bir tanesi olduğunu ve netice itibariyle Recep ayının yirmi yedinci gecesi, yani neredeyse Recep ayını bitirmiş oluyoruz. Rabbimizin ayı olan bu aya yakışır adımlar ne ise, güzel ahlak adımları ne ise bunlarla kendimizi tezyin edebilme, donatabilme adına kendimizi tekrar çek etmeli, kendimizi tekrar hesaba çekmeliyiz. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Şaban benim ayımdır buyurduğu bu mübarek aya yaklaştığımız şu günlerde Şaban ayı ve Şaban ayının ortasında inşallah Rabbimizin lütfedeceği Berat kandilimizle Rabbimizden dünyada iken cehennemden kurtuluş beratımızı nasıl alabiliriz? Bunların hesabını yapabilmek, bunlarla hemhal olabilmek için yoğun tefekkür süreçlerini, Rabbimize kulluğumuzu en üst seviyede nasıl gerçekleştirebiliriz? Bunun endişesini hücrelerimize kadar hissetmek durumundayız. Rabbimiz Recep ve Şaban aylarını hakkımızda hayırlı ve bereketli eylesin. Yüce Rabbimiz bizleri sağlık ve afiyet içerisinde Ramazan-ı Şerif'e, Kadir Gecesi'ne, Ramazan bayramlarına kavuştursun inşallah. Yüce Rabbimiz Ramazan-ı Şerif ki Kur'an ayı olan Ramazan-ı Şerif'i ve hayatımıza Yüce Rabbimiz kela, Yüce Rabbimizin kelamı olan Kur'an-ı Kerim penceresinden bakabilme, bunu alışkanlık haline getirebilme, bir hayat tarzı, bir yaşam felsefesi haline getirebilmek için önemli bir fırsat olan, her saniyesi, her anı kıymetli olan Ramazan-ı Şerif'in de bir nevi antrenmanını yapmış olduğumuz bu günlerin kıymetini bilmeyi, hakkını verebilmeyi Yüce Rabbimiz cümlemize, cümle ümmeti Muhammed'e ayrı ayrı nasip eylesin. Yüce Rabbimiz sağlık ve afiyet içerisinde Ramazan-ı Şerif'e kavuşabilmeyi ve bayramı hak edenlerden olabilmeyi cümlemize ihsan eylesin. Yüce Rabbimiz Yüce kitabımız Kur'an-ı Azimuşşan'ı layık olduğu şekilde anlayabilmeyi, onun hikmetli yönlendirmeleriyle hayatımıza yön verebilmeyi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın seçkin ahlakına sahip olabilmeyi hepimize, ümmeti Muhammed'e ayrı ayrı nasip eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.